Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's four. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Herkesin en sevdiği. Merhaba Clementine. Bu kordela ne için?
Yüzme derslerimde kazanmıştım.
Ben de babamın iş yeri pikniğinde mavi kordele kazanmıştım. En hızlı koşucu bendim.
Ben hızlı koşucuyum.
Ama beni yakalayamazsın, yakalayamazsın.
Neyin var Caillou? Onları yakalamaya çalışmayacak mısın?
Onlar kadar hızlı koşamıyorum ki.
Bunun için üzülme tatlım. Sen de başka konularda iyisin.
Clementine'in kordelası gibi bir tane kazanmak isterdim.
Belki de kazanırsın. Bana harika bir fikir verdin. Hemen dönerim.
Beni yakalayamazsın.
Hmm. <laughs>
Büyükanne Caillou'nun bir kurdele kazanmasına yardımcı olmayı planladı.
Pekala. Kim oyun oynamak istiyor bakalım? Bende kazanabileceğiniz bir sürü kordela var.
Ha, ben, ben.
Sen oynamak istemiyor musun Caillou?
Kordela kazanacak mıyım?
Bilmiyorum ama denersen çok eğlenebilirsin.
Caillou?
Beni bekle büyük anne.
Bu yarışta herkes ayaklarını birleştirerek yürüyecek. İşte böyle. Bir ayak tam diğerine yapışık. O beyaz kordelanın oraya kadar. Herkes hazır mı? Hazır olun. Hazır ve başla.
Rosie de hazır. <laughs>
Harika. Clementine kazandı.
Yaşasın!
Caillou kazanamadığı için çok üzgündü. Ama bir dahaki sefere kazanabileceğini düşündü.
Hepiniz çok iyiydiniz. Bir yarışa daha ne dersiniz?
Yaşasın!
Yaşasın!
Büyük anneye kocaman bir gülücük kim verecek bakalım? Oo, çok iyi. Çok güzel. Hmm. Oo, en büyük gülücüğü yakaladım. Leo kazandı.
Çok güzel güldün Leo.
Teşekkür ederim.
Neyin var senin Caillou?
Ben de kordele kazanmak istiyorum.
Aa, istediğini biliyorum tatlım ama unutma bunların hepsi oyun ve oyunlar eğlence içindir tatlım.
Caillou annesinin haklı olduğuna karar verdi. Kurdelaları çok fazla düşünüp eğlenceyi unutmuştu.
Bu oyunu kim oynamak ister?
Ben.
Bir sonraki yarış en gülünç yürüme yarışı.
<laughs>
Aa. <laughs> Rosie kazandı. O en gülünç. <laughs>
Harika.
Kazandım, kazandım. <laughs>
Sırada engelli koşu var. Bu şiltenin üstünden atlayıp iki ayağınızın üstüne düşeceksiniz. Sonra topun üstünden böyle atlayacaksınız çocuklar. Topu alacaksınız ve çizginin başında durup fileye atacaksınız. Eğer fileye girerse olabildiğince hızlı bir şekilde başladığınız yere koşacaksınız.
Gördün mü?
Hazırlanın bakalım. Hazır.
Rosie.
Başla.
Ve Caillou en başta. Ve Caillou başardı. Caillou yine en başta.
Yaşasın. Yoldan çekil Gilbert.
Gilbert.
Bitiş noktamızı bozdun.
Hey, sen çok hızlıydın.
İyi yarıştı Leo.
Caillou öylesine eğleniyordu ki kurdela kazanmayı tamamen unutmuştu. Büyükannenin diğer yarışı da uzun süre gülmeme yarışıydı. Ne olursa olsun gülünmeyecekti, gülümsenmeyecekti ve kikirdenmeyecekti.
Aa. <laughs>
Rosie çıktı. Hadi yanıma otur Rosie. Diğerlerini güldürmeye çalışalım.
Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Bak bak.
Caillou kazandı.
Yaşasın.
Harika, yaşasın.
Yaşasın Caillou. Kazandım, başardım. Kazandım.
Yaşasın.
Yaşasın.
Pekala Gilbert. En güzel sen miyavladığın için senin de güzel bir kordelan oldu.
<laughs> Yaşasın.